Doğallıktan kasıt nedir yani? Evde temizlik yaparken kıyafeti giyip gelmek demek mi ya doğallık? Ya şimdi Beren Saat gibi bir artist, bir aktrist. Yani ne saçı başını taramış mı o? Yoksa yani öyle mi? Doğal olsun diye mi?
Yo, evet, yani o şimdi böyle bir trend var. Hani sanki hiç saçınız fönlenmemiş gibi.
<coughs> Ya nasıl trendler çıkıyor yani anlamadım. Böyle bir trend nerede nasıl olur yani saç baş dağınık yani yerleri siliyordu ya elektrik süpürgesi yapıyordu da mı geldi oraya?
Kıyafeti de muhtemelen bir tasarımcıya aittir diye düşünüyorum. Beren çünkü genelde dikkat eder giyimine.
Ya bir kere bir şey söyleyeceğim yani benim burada anlamadığım bir şey var. Tasarımcı tamam iyi güzel modacı saygı duyuyoruz. Muhakkak ki insan kendine yakışan aynaya baktığında kendini de şık gördüğü böyle de modacılar da var. Yani şimdi mesela Beren e, güzel bir kız, genç bir kız yani iddialı da bir çok başarılı biri. Yani şimdi şuradaki duruşuna bak yani sanki bunu besleme olarak Afrika'dan bir ülkeden almışlar.
<laughs> Ya Sacit abi.
Hasbelkader oradan giderken de işte bu kızı da yanlarına takmış götürmüşler gibi. Yani şimdi burada üzülecek bir şey yok ki, burada bir hakaretamiz bir şey konuşmuyoruz. Yani be, be, ben benzetme yapıyorum yani.
Üzülmüyorum canım, gülüyorum ben yorumunuz. Olabilir tabii ki, yorumlama şeyine sahipsin.
Şimdi bu saç, baş, yani elbise yani ne, ne nasıl ne, böyle bir aktrist var mı dünyada ya?